Efendim ben dün sosyal medyadan buradaki halk ekmeğinin kaldırılacağı yönünde bir video izledim. Ve oradaki bir şahsın, işte sonradan öğrendiğim kadarıyla Üsküdar Belediyesi zabıta amiri olduğunu öğrendim. Ne pahasına olursa olsun bu büfeyi buradan kaldıracağını duyduğum an gerçekten beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü bir belediye hizmet, hizmet için mi vardır, engel için mi vardır? Yani tabii ki hizmet için vardır. Yazık günah yani. Ama tabii canım, tabii canım.
Siz büfeyi destekliyorsunuz. Burada olmasını istiyorsunuz. Tamam. Tamam, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya bu, bu hizmettir.
Sizle de konuşalım.
Bu bir hizmet.
Buyurun.
Bu bir hizmettir ya.
Abi siz ihtiyaç mı?
İhtiyaç.
Tamam.
Burada adam iki buçuk üç milyar maaş alıyor. Bir ekmek alamıyor ya. Fırına gidip bir ev ekmek alamıyor. Geliyor buradan alıyor. Başka nereden alacak? Parası olmayınca nereden alacak?
Ben destekliyorum diyorsun.
Destekliyorum abi.
Tamam. Başka konuşmak isteyen var mı?
Destek.
Bir, bir
Ne, neyi desteklediğinizi de söyleyin.
Buyurun amca.
Montajda, montajda gitmesin.
halk, halk.
Yani.
Neyi desteklediğinizi söyleyin.
Merhaba.
Merhaba.
Bu çok iyi oldu.
Bunu izleyecek miyiz yani şimdi A Haber'de?
Ben de bunu destekliyorum.
Yani.
Bu şey B D K'nın hakkı yok.
Bakacağız.
Buraya kaldırmadan bu gece kaldırıyor.
Bu akşam ilk, ilk defa A Haber'i izleyeceğim.
Bir şey bunu alıyoruz.
Dur bakalım çıkacak mı?
Hep bunu alıyoruz. Tek aşağıdan aşağı gelmiyor araba.
Yarın akşam var.